Sizce araç kiralama mantıklı mı? Tabi belli başlı araç kiralama ajantaları var. Kurumsal olanlar var, bireysel olanlar var. Ama ben her zaman eğer mümkünse kurumsal bir firmadan araç kiralamanızı size öneririm. Bu neyin önüne geçer? Arabayı kiraladıktan sonra arabanın kenarında bir çizik vardır. Adam der ki ya kardeşim bu çizik arabayı aldığında yoktu. Bunu depozitondan düşüyorum. Bu tarz muhabbetlerin önüne geçmek için kurumsal bir firmaya gidersiniz. Onlar zaten fotoğraflarını çekiyor ve siz de bu tarz muhabbetlerden kurtulmuş oluyorsunuz. Bu video için de size nasıl en kolay ve en ucuz şekilde araba kiralarsınız, araba kiralamak nasıl bir şey, bunlardan bahsedeceğiz. Eğer ön yargınız varsa bunların hepsini bu video içinde yıkacağım. Yaklaşık beş dakikada bir araç kiralayacağım. Gelin hep beraber araç kiralamanın en kolay yolu olan Miniyol uygulamasına girelim. Tabii ki de Miniyol'un Apple Store ve Google Play uygulaması mevcut. Bunun haricinde internet sitesinden de girip randevu oluşturabiliyorsunuz. Şimdi Miniyol uygulamasına ben girdim ve gördüğünüz gibi arabayı nereden alacaksınız diye bir seçenek önünüze çıkıyor. Biz bize en yakın olan yer olan İstanbul Yenibosna'yı seçeceğiz. Seçtik. Eğer farklı yerde bırakmak istiyorsanız aracı burada farklı yerde bırakmak istiyorum seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Aracımızın alım saati şu andan itibaren yarım saat ötesi olacak. Yaklaşık bir arabayı gün sonuna kadar da kullanırız. Arabanın alış tarihini de seçtim. Ve en yakın arabayı bize gösterecek şimdi. Ara butonuna bastım. Uygulama otomatik olarak kurumsal araç firmaları arasında bir kıyaslama yapıyor ve benim için en uygun fiyatı çıkartıyor. Biz bir tane Opel Corsa seçmek istiyoruz. Bunun sebebi ben yakın zamanda bir Opel Corsa almak istiyorum. Ablam için tabii ki. Bu sayede de araç kiralama yapmışken önden alacağımız arabayı da bir bakmak istiyoruz. Ben daha önce bir Opel Corsa araç almadım. Hani alacağımız arabayı da üç yüz bin lira dört yüz bin lira bağlamadan önce arabaya bakmak gerçekten mantıklı bir hareket olur. Miniyol uygulamasında yetmiş binden fazla araç çeşidi var. Burada dilediğiniz aracı kendinize göre seçebiliyorsunuz. Burada mini ödeme kısmı var arkadaşlar. Mini ödeme bir rezervasyon ödemesi. bin liralık bir araç kiralaması yapacaksanız maksimum yüz elli lira vererek bu araç kiralamasının ön rezervasyonunu yapıyorsunuz ve son dakikaya kadar da iptal etme şansınız var. Ben şimdi Miniyol üzerinden bana en uygun olan arabayı buldum. Randevumu oluşturdum. Şimdi Yenibosna'ya gidiyoruz. Aracımızı teslim alacağız.
Tabii Miniyol üzerinden aracımın randevusunu oluşturdum. Yukarıda ücretimi ödedim. Sizler de yüz altmış liradan başlayan fiyatlarla Türkiye'deki en ucuz arabaları kiralayabilirsiniz. Şimdi arabamı teslim alacağım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Miniyol üzerinden bir randevu oluşturmuştum Emirhan Şentürk adına.
Randevunuz gözüküyor. Aracınızı getiriyorum şimdi.
Tamam, bekliyorum. Şöyle kağıdımı vereyim. Tabii birçok günümüzde rentekar ve araç kiralama işi yapan şirketler var ama ne kadar güvenilir olduğunu bilmiyorsunuz. İşte burada kurumsallık devreye giriyor ve Miniyol'un en beğendiğim özelliği de bir şirket ya da iki şirket değil, tüm araç kiralama şirketlerini ve tüm fiyatları karşılaştırıp size en uygun olan teklifi değerlendirebiliyorsunuz. Burada da kurumsal bir şekilde araç teslim noktasındayız. Yani kameralar eşliğinde hem biz göreceğiz arabayı bir eksiği var mı diye, hem de kiralayan şirket görecek. Yani güven açısından en doğrusu da bu. Şimdi aracımızı teslim alacağız. Bize eşlik edecek olan araç Opel Corsa. Yalnız bu rengine de bayılıyorum ya. Yani kırmızı siyah uyumu bu arabada çok güzel duruyor.
Tabii ben Miniyol üzerinden otomatik bir Opel Corsa tercih ettim. Yani Opel Corsa tercih etmemin en büyük sebebi de daha önce bir Opel Corsa almadım. Bu Opel Corsa da zaten yeni kasa. Yani daha önce deneyimlemediğim bir araç olduğu için kiralayıp deneyimlemek istiyorum. Yani satın alınır mı? Gerçekten güzel bir araba mı? Vites geçişleri nasıl? Yakıt performansı nasıl? Tüm anlamıyla bir Opel Corsa'yı incelemek istiyorum. Ve arabanın işte fabrika verileri var ya da videolarını izliyorsunuz ama kendiniz sürüp bilip denemek gibisi. Biz de en iyi yöntem olan kendimiz deneyimleyelim dedik. Otomatik Opel Corsa'yı tercih ettik ama siz isterseniz manuel, hatchback, sedan, S U V ya da lüks segmentlerden araba seçebilirsiniz. Yani eğer altınızda araba olsa bile, yani ben kardeşim iki üç günlük de lüks arabaya bineyim bir deneyimleyeyim diyorsanız yani Miniyol'dan bunu da kiralayıp deneyimleyebilirsiniz. Bana yakın yer var mı diye düşünmenize hiç gerek yok. Miniyol'a girip dört yüzden fazla lokasyon ve yetmiş binden fazla araç seçeneğinden en uygun aracı kiralayabilirsiniz. Miniyol tüm havalimanlarında ve neredeyse tüm şehir merkezlerinde bulunuyor. Siz de Miniyol internet sitesinden ya da mobil uygulamasından sizlere en yakın lokasyonu bulup aracınızı kiralayabilirsiniz. Şimdi bizim aracımızın dediğim gibi fotoğrafları çekilecek. Bu güvenlik uygulaması. Teslim edildiğinde araç nasıl, geri döndüğünde araç nasıl? Yani güven oluşması açısından kurumsallık burada öne çıkıyor. Şimdi aracımızın fotoğraflarını çekeceğiz galiba.
Evet, ilk başta aracın bütün etrafının fotoğraflarını çekiyoruz. Ayrıyetten hasarlarını, çiziklerini, araçta herhangi bir camında taş hasarı var mı? Bütün hasarlarını ayrıyetten komple buraya ben not ediyorum. Bu sizin sözleşmenize kaydoluyor. Bir daha tekrar döndüğünüzde de gene aynı şekilde fotoğraflıyoruz, kontrol ediyoruz. Ekstrem bir şey olmadığı sürece olay bitiyor aslında.
Anladım. Tamam. Şimdi aracımızın fotoğraflarını çekelim. Şimdi tüm işlemlerimizi en kolay şekilde hallettik. Yani yaklaşık beş dakika içerisinde arabama bindim ve çalıştırmaya hazır halde. Ve çok hoşuma giden bir detayı göstermek istiyorum. Arabaya temas ettiğimiz noktalarda vites olsun, direksiyon olsun, anahtar olsun hepsi streç filmle kaplanmış. Bizim için dezenfekte edilmiş. Zaten arabanın içine bindiğinizde o sterilize kokuyu alıyorsunuz. Bunlar da bu pandemi döneminde çok güzel detaylar. Şöyle streç filmini de kendim çıkartıp sterilize bir şekilde yoluma devam edeceğim. Hadi şimdi hep birlikte yola çıkalım. Tabii aracı teslim alırken yakıt deposunu full bir şekilde alıyorsunuz. Teslim ederken de fullleyip veriyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Full alıyorsun, atıyorum yüz liralık ya da iki yüz liralık bir yakıt kullandın. Fulllediğinde ne kadar kullandığını öğrenmiş oluyorsun. Bazı firmalar boş alıp boş vermenizi ister ama yakınınızda petrol yoktur ya da tahmin ettiğinizden daha fazla yakıt koymuşsunuzdur. Hani kullanmadığınızdan daha fazlasını araçta bırakabilirsiniz. Ama bu fullleme sistemi olduğu zaman yani ne kadar kullanırsanız üstünü o şekilde tamamlamanız gerekiyor. Bence güzel bir sistem olmuş. Şimdi düşünüyorum da yüz altmış liradan başlayan fiyatlar var. Ortalaması olsun iki yüz elli lira. Şimdi iki yüz elli liraya yani araba kiralıyorsunuz bir gün boyunca. yirmi dört saat bu araba sizde kalıyor. İstediğiniz yere rahatça gidiyorsunuz. İstediğiniz işi yapabiliyorsunuz. İşte birisinden isteyeyim ya da taksiye bineyim, biliyorsunuz artık taksilerde ne zaman taksi çevirsek. Kardeşim benim değişim saati geldi ya. Kardeşim o yolda trafik var ya.
Ben geçemem oraya falan diye tepkilerle karşılaşıyorsunuz. Hem bu şekilde uğraşmamış oluyorsunuz, hem kendi dilediğiniz gibi aracınızı sürebiliyorsunuz. Bir de sadece kendinizi düşünmemek lazım. Eğer bir aileniz varsa, çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir ya da anneniz babanız, bir arabada bir yere gitmek zorundasınız. Bunun minibüsü var, işte metrobüsü var, toplu taşıması var, dediğim gibi taksisi var. Yani çok fazla teferruata girmeniz gerekiyor. Eğer böyle özel anlarınız varsa ya da gerçekten halletmeniz gereken bir iş varsa araç kiralamak artık eskisi gibi çok zor işler değil. Önceden böyle yirmi otuz tane sayfa yaprak imzalıyorduk, işte ekspertize sokuluyordu arabalar falan. Artık sadece arabanın etrafının fotoğrafı çekiliyor. Artık şubeye gelmeden de Miniyol üzerinden randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz ve beş dakika içinde arabanıza biniyorsunuz. Vakti zamanı geldiğinde de, ihtiyacınız bittiğinde de arabanızı bırakıp çıkıyorsunuz. Yani başka hiçbir şey yok.
Kemerimi takayım. Arkadaşlar Opel Corsa'ya özellikle bakmak istedim. Çünkü benim ablamın gerçekten bir Corsa hevesi var, nedenini anlayamadığım. yüz doksan T L'ye bir araba kiraladığınız zaman saati ortalama sekiz liraya geliyor ve saati sekiz liraya gerçekten dolmuşla bir seyahat yaptığınızda bile saati sekiz liraya gelmiyor arkadaşlar. Daha pahalıya geliyor. Buna ekstra olarak benim en beğendiğim özelliği, arabanızın teslimine beş dakika kalsa bile bütün paranızı geri alabiliyorsunuz. Zaten rezervasyon ücreti atıyorum bin T L'lik bir arabada maksimum yüz elli T L, minimum yetmiş beş T L gibi çok ufak bir rakam. Yani arabayı görmeden, arabayı kiralamadan paranızın tamamını vermiyorsunuz. Buna ekstra olarak da insanlık halidir. Hasta oldunuz, bir işiniz çıktı, havalimanına gideceksinizdir, uçağınız iptal olur ya da başka bir işiniz çıkar. Son dakika iptal etmeniz gerekli. beş dakika öncesine kadar bile eğer iptal ederseniz paranızın tamamını hiçbir kesintiye uğramadan geri alabiliyorsunuz. Bu zaten harika bir olay. Opel Corsa'yı özellikle bir incelemek istedim. Ablam almak istiyor benim. İnşallah ona bir araba çözeceğiz. Yeni bir öğretmenlik kazandı. Dedi ki işte ya evden işe gideceğim, tatlı bir araba olsun. İşte ben de bir önden bakayım dedim. Şimdi ablama da gidip göstereceğim arabayı. Eğer beğenirse böyle bir düşüncemiz var. Yani arabanın multimedyası falan dokunmatik, eyvallah. Buralar güzel. İdare eder bir araba. Ben özellikle çok çok premium bir araba almak istemiyorum. Çünkü zaten şoförlüğü çok iyi değil. Biraz daha ekonomik bir araba bakıyorum. Ama ekonomik olsun diyerek de onu yolda bırakacak bir şey almayacağım. Hani böyle biraz daha yeni modelli ekonomik arabalar. İşte araba hem otomatik vites olsun, sürüşü rahat olsun, ufak olsun. Sağa sola kolay park edilsin. Hani bu şekilde en azından üzerindeki acemiliği atar. Benim boyum bir seksen dört. Normalde ben bu kadar dar arabaları açıkçası tercih etmiyorum yani. Çok da hoşuma gitmiyor. Ama benim ablam bir altmış beş boyunda bir insan. Ona çok gelecek bir araba. Arabanın renk seçeneğini bile özellikle tercih ettim. Dedim ki hani kırmızısını istiyor ablam. Dedim ki kırmızısına bakalım. Hani arabayı komple bir görmüş olayım. Alacağımız arabayı önceden böyle bir sürmüş olalım istedik. Araba bence çok yeterli. Kliması var. Direksiyon yumuşak. Buraya F bir kulakçıkları da koymuşlar. Ne hikmetse. Arabanın sürüş modları da var. Şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada normal moddayım.
İşte şu an Eco moda aldım. Normal moda geçtim. Spor moda geçtim. Ama tabii yüksek beygirli bir araba olmadığı için aralarında çok fark eder mi derseniz çok fark etmez. Ama yakıt tüketimi konusunda gerçekten Eco modu alıp uzun süre kullandığınız zaman fark ediyor bir iki litre. Yani şu an mazotun bu kadar yükseldiği günlerde bence bu özellikler de değerlendirilebilir. Araba benim şu an için hoşuma gitti. Direksiyonda bol bol tuşu var. Hız sabitlemesi var. Zaten benim ablam hayatta bunları kullanamaz. Normal direksiyon şoförü. Mesela ben çok fazla uçak seyahati yaparım şehir içi. Mesela araba alacağımız zaman genellikle uçakla gideriz. İşte arabayı alırsak arabayı alır döneriz. Ya taksiyle gidiyoruz çünkü gerçekten havalimanında otopark ücreti çok yüksek. iki gün kalırsınız, üç gün kalırsınız, ne kadar kalacağınız da belli değil. Ama otopark sayacı her zaman işlemeye devam ediyor. Havalimanına giderken özellikle araç kiralamak çok mantıklı. yüz altmış liraya araba var. yüz altmış liraya arabayı kullanıyorsunuz. Götürüyorsunuz kendinizi havalimanına bırakıyorsunuz. Atıyorum daha önceden bir işiniz varsa onları da hallediyorsunuz. Sonra arabayı zaten sizden alıyorlar, gidiyorlar. Burada otopark ücretinden kurtuluyorsunuz. Tekrardan havalimanına dönüş sağladığınızda zaten hemen yine farklı bir araba kiralayabilirsiniz. Arkadaşlar araç kiralama işlemimizin sonuna geldik. Şimdi ben arabayı teslim edeceğim. Siz de açıklama kısmındaki linkten Miniyol'u telefonunuza indirebilirsiniz veya internet sitesinden size en uygun olan aracı kendiniz için kıyaslayabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.